Elif ve Burak, eski evlerinin salonunda buldukları paslı anahtarı ellerinde çeviriyordu. Anahtar, yıllardır kimsenin dikkatini çekmemiş, unutulmuştu. Birden Burak, "Tavan arasının kapısı vardı, hatırlıyor musun?" dedi. Elif başını salladı, gözleri uzaklara daldı. O kapı çocukluklarında hep oradaydı. Gizemli, keşfedilmeyi bekleyen bir sır gibiydi. Şimdi ise tavan arasında bir kapı yoktu. İkili, merdivenleri sessizce çıkıp tavan arasına ulaştı. Duvarlar tozlu, hava ağırdı, zamanın sessizliği her köşede hissediliyordu. Elif, el feneriyle köşeleri tararken Burak, eski bir halının kıvrımlarında bir çıkıntı fark etti. Halıyı kaldırınca yerde, duvarla bütünleşmiş eski bir kapı izi belirdi. Anahtarı denediler, kapı hafifçe aralandı. İçeride unutulmuş oyuncaklar, solmuş fotoğraflar ve bir zamanlar birlikte oynadıkları tahta tren seti vardı. Anıların sessizliğiyle sarmalanan Elif ve Burak birbirlerine gülümsedi. O an neyin kaybolduğunu değil, neyin saklı kaldığını anladılar. Birlikte tavan arasındaki geçmişin tozunu silerken yeni bir maceranın başladığını hissettiler.